Aslında tabii hocamla e, çok e, zaman geçirme şansım olduğu için pek çok, çünkü e, kendisi buradan emekli olduğunda Haliç Üniversitesi'ne geçtiğinde de e, sağ olsun beni de davet etti. Haliç'te de on sene kadar onunla birlikte yarı zamanlı çalıştım. E, çok anım var ama beni en etkileyen anılardan bir tanesini e, belki size anlatabilirim. E, sanırım ilk asistan olduğum dönemlerdeydi. O dönemde e, televizyonda bir e, belgeselde e, Dolmabahçe Sarayı'ndaki işte e, mobilyaların durumuyla ilgili bir e, belgesel e, yayınlanmıştı. Sanırım Uğur Dindar yayınlamış. Uğur Dindar'ın tabii yayınladığı. Tabii e, onun üstünden bir süre geçtikten sonra hocam dedi ki Meltem, biz e, Dolmabahçe Sarayı'nda bir ekip olarak davet edildik. Gidip e, danışman dan, danışacaklarmış bize. E, gideceğim. Görmek ister misin dedi. Kimsenin giremeyeceği depolara gireceğiz dedi. Tabii bu benim için inanılmaz bir fırsattı ve eminim ki Türkiye'de e, pek çok kişinin görme olasılığı olmayan bir e, mekana girme şansı elde ettim sayesinde. Mesela o benim için çok çok ilginç bir deneyimdi ve hocamın orada anlattıkları ve Dolmabahçe Sarayı'nla ilgili e, tespitleri benim e, tasarımı en azından tasarım tarihi e, açısından baktığımda irdelerken sebep-sonuç ilişkisini kurmam açısından bana inanılmaz bir e, yol açtı. O, o, o günü hiç unutmam.